Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle YouTube doğru etiket, alakalı etiket nasıl bulunur onu öğreneceğiz. Arkadaşlar öncelikle bu siteye ihtiyacımız var. Direkt YouTube etiket diye yazdığınızda, Google'da arattığınızda ilk sırada çıkıyor ama ben yine de aşağı kısma linkini koyacağım. Buraya gelip arkadaşlar siteye girip bu arama kısmı, öncelikle şurası da İngilizce olabilir, global olabilir. Burası da İngilizce olabilir. Burayı Türkçe yaptığınız zaman burada Türkçe olacaktır zaten. Daha sonra gelip kısma neyle alakalı video çekecek atıyorum. P U B G Mobile videosu. One Man Squad. Enter'a basıp aratıyoruz arkadaşlar. Daha sonra burada alakalı en çok tıklananları gösteriyor. Buradan P U B G Mobile One Man Squad diye P U B G Mobile nasıl gidiyor? Taktik, kill rekoru. Böyle YouTube'un izin verdiği kadar etiket kısmı seçin. Diye. Daha sonra buradan aşağı kısımdan tıklayıp copy diyoruz ve YouTube kanalımızı kanalımıza gidip videoyu videonun alt kısmına yapıştırıyoruz. Veya başka bir şeye bakalım. Mesela ne diyelim? Para kazanma. Para kazanma ile ilgili etiketlere bakalım. Para kazanma yolları, uygulamaları. Mesela burada trenddeymiş mesela, bunları gösteriyor. Para kazanmak. Bunları yine aynı şekilde seçip sağ kısımda kopyalayıp gidip videomuzun altına yapıştırabiliyoruz. Videomuz bu kadardı. Destek vermek isterseniz kanalıma abone olup videoyu beğenebilirsiniz.